Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dunavska salata yapacağız. Yani tuna salatası, Bulgaristan'ın çok güzel bir salata turşusu. Gerçekten denemeyenler mutlaka denemeli. O kadar lezzetli ki etin, kebabın, lahmacunun, her şeyin yanına çok ama çok yakışıyor. Bir kavanozu tek başına bitirebileceğiniz kadar lezzetli bir turşu. Umarım tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Salatamın yapımına malzemeleri tanıtmakla başlamak istiyorum. İki baş sarımsağımı şu şekilde suda ıslattım kolay soyulsun diye. Bir demet e, kereviz yaprağım var. Onu da suya koydum tozu toprağa aksın diye. Bir küçük bir de orta boy karnabaharımı şu şekilde parçaladım, yıkadım. Bir e, orta boy turşuluk lahanam, bir kilo köy biberim, bir kilo kapyam, bir kilo havucum, bir kilo kornişonum ve bir kilo da yeşil domatesim var. Hepsini göz kararı da alabilirsiniz. bir kilonun üzerinde de olabilir. Ben sizlere rahat bir ölçü vermek için hepsini birer kilodan yapmayı tercih ettim. Şimdi gelelim malzemelerimizi doğramaya. Ben lahanaları bölmüştüm ama birkaç parçaya daha ayırıp daha rahat doğrayacağım ve daha küçük küçük parçalara ayıracağım. Hemen lahanalarımı tamamını doğradıktan sonra leğenlerimi alıyorum. Bütün malzemeleri hızlıca sırayla doğramaya başlıyoruz bu esnada. Salatamızın yapımında kapya biber ve köy biberi kullandım. Dilerseniz köy biberi değil de sivri biber kullanabilirsiniz. Kapyaları dikine yani jülyen doğradıktan sonra çok ince olmayacak şekilde küçük küçük parçalamaya başlıyorum. Çok ince doğramayalım ki turşunun içinde kaybolmasınlar. Gayet güzel bir şekilde gözüksünler. Bakın orta incelikte, yani çok kalın olmayacak şekilde bütün kapyalarımı doğruyorum ve köy biberlerimi de doğramaya başlıyorum. Köy biberi daha lezzetli geliyor bana. O yüzden diğer biberlerden lezzetli bulduğum için köy biberi tercih ettim. Dediğim gibi içerisine sivri biber ya da charleston biber kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum biberlerimi de böyle tepsime aktarıyorum. Onları da hazır ettim. Ve bahçemden biraz sivri biber, biraz da charleston biber topladım. Onları da içine ilave etmek istedim. Farklı farklı güzel, daha hoş bir aroması olacak. Varsa elinizde birkaç biber çeşidi bu şekilde benim gibi değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi sıra domateslerimde. Domateslerimi ortadan ikiye bölüyorum ve yemeklik doğrar gibi doğramaya başlıyorum. İnce ve küçük yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü kaşık kaşık yiyeceğiz. Böyle iri taneler olsun istemiyorum içerisinde. Hepsini böyle yemeklik şekilde doğradıktan sonra onları da tabağa kaldırıyorum ve hemen hızlıca havuçlarımı soymaya başlıyorum.
Havuçlarımı soyduktan sonra doğrayacağım. Dilerseniz sizler rendeleyebilirsiniz. Rendeleyerek de gayet güzel oluyor ama ben dediğim gibi dilimlemeyi tercih ettim. Güzelce hepsini soyuyorum hızlıca. Soyduktan sonra tekrar bir yıkayacağım. Üzerindeki fazla kabuklar gitsin diye ve sonra böyle bir sebze kesiciyle e, güzelce böyle şekiller vererek doğramayı düşünüyorum. Böyle yuvarlakları iri olanları tekrar üçe dörde böleceğim. Mutlaka ufak ufak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. İnceliği, kalınlığı tamamen size kalmış. İsterseniz yuvarlak haliyle de kalabilir. Kornişon turşularımın da uç ve baş kısımlarını kestikten sonra aynı sebze kesiciyle şekilli bir şekilde doğramaya başlıyorum. Onları da doğrayıp kaba aldıktan sonra soymuş olduğum sarımsaklarımı da küçük küçük doğramaya başlayacağım. Rendelemeyelim, mutlaka böyle doğrayalım. Daha iri de doğrayabilirsiniz. Ben böyle hepsi kaşık e, turşusu olduğu için, hepsi minik minik olduğu için ufak ufak doğramayı tercih ettim. Kereviz yapraklarımı da güzelce ayıklayıp süzdürdüm. E, çürüğünü ve saplarını aldım. Sapları buzluğa atıyorum ben. Daha sonrasında başka turşularda değerlendirmek için saplarını da ziyan etmemiş oluyorum. Hemen ayıklamış olduğum e, kereviz yapraklarını da ince ince kıymaya başlayacağım. Elinizden geldiğince ince kıyın ki e, yerken rahatsızlık vermesin yiyenlere ve size. Minik minik ince ince güzelce doğruyorum ve hemen maydanozlarımı yıkayıp onları da doğramaya başlayacağım. Malzeme listesinde unuttuğumu fark ettim ve hemen bir demet maydanoz alıp güzelce ayıklayıp ince ince doğramaya başladım ve son malzememizi de doğramış olduk. Böylelikle hemen derince bir leğenin içinde bütün malzemelerimizi birbirine karıştırmaya başlıyoruz. Karnabaharlarımı çekmeyi atlamışım, onu fark ettim. Bakın bu kadar ufak olması yeterli. Minik minik olmasına dikkat edelim. Güzelce ayıklayıp küçük küçük doğramıştım onu da diğer sebzelerim gibi. Bütün sebzelerim artık hazır. Şimdi benim elli litrelik bir leğenim var. Onun içerisine bütün malzemeleri döküyorum ve hemen turşumun sıvı malzemelerini hazırlamaya geçiyorum. Leğenime ilk önce lahanalarımı dolduruyorum. Sırayla tek tek malzemeleri göstermek istiyorum. Atladığım olmasın, sizler de net bir şekilde görün diye. Ben tek tek ayrıntılı çektim. Elimden geldiğince kısalttım. Çünkü ilk defa yapacaklar, mutfakta yeni olanlar, genç arkadaşlarımız detaylı bir şekilde görsünler istedim. Çok fazla hızlandırdığım zaman ayrı bir tepki alıyorum. O yüzden lütfen e, mutfak ehli olan becerikli hanımlarımız bana kızmasınlar. Gördüğünüz üzere bütün malzemeleri sırayla leğenime dolduracağım ve en son çok iyi bir şekilde karıştırmaya başlayacağım. Ben ellerimi kullanıyorum. Ellerimi güzelce dezenfekte ettim. Zaten bu esnada kaşık kullanmak çok zor oluyor. O yüzden ellerinizi güzelce yıkayın ve ellerinizle iyice bütün malzemeleri harmanlayın.
Malzemelerimi güzelce harmanladım. Bakın hepsi birbirine karıştı. Lahana da her yere dağıldı. O yüzden alttan alttan alıp güzelce karıştırmaya dikkat edelim. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra hemen hızlıca yağlı ve sirkeli sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Turşumuzun sosu için iki su bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı, iki su bardağı sirke, hangi sirke olduğu hiç fark etmez, elma ya da üzüm olabilir. bir su bardağı kaya tuzu, bir su bardağı da toz şeker kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere tenceremin içerisine sıvı yağımı döküyorum. Dilerseniz zeytinyağı varsa bir bardağını zeytinyağı olarak kullanabilirsiniz. Hemen sirkelerimi de sıvı yağımın üzerine döktükten sonra şeker ve tuzumu ilave edip ara ara karıştırarak erimesini sağlıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra turşumuzun sosunun altını kapatıyoruz. Ama bu esnada bir tepeleme yemek kaşığı da tane karabiber ilavesi yapıyorum. Böyle kaynarken daha güzel bir şekilde aromasını yayacak. Mutlaka karabiberi ihmal etmeyelim. Tadına tat, kokusuna koku, gerçekten lezzetine de lezzet katıyor. Şöyle güzelce karıştırdım. Altını da orta hararette açtım. Bir taşım kaynayana kadar bırakıyorum kendi haline ama ara ara karıştırdım. Şekerle tuzu erimesi için bakın gayet bir güzel bir şekilde kaynadı. Şimdi biraz daha karıştırıyorum. Tuzunu şekerini eritiyorum ve bu sıcak haliyle altını kapatır kapatmaz turşumun üzerine orantılı bir şekilde dökmeye başlıyorum. Bakın çevire çevire her yerine gelecek şekilde turşumun üzerine kaynar haliyle sosumu boşaltıyorum ve bir kaşık yardımıyla güzelce sosu her yerine temas etmesi için turşumu iyice bir karıştırıyorum. Tüm malzemelerimi güzelce karıştırdım. Bakın formu hafif yumuşadı ve biraz aşağı doğru indi malzemelerimiz. Şimdi karıştırma işlemi bittikten sonra kapağını kapatıyorum. Birer saat arayla altı yedi saat boyunca bu işlemi devam ettireceğim. Bu bir saat sonraki hali biraz daha çökmüştü gördüğünüz gibi ve malzemelerimiz biraz daha yumuşamıştı ve sulanmaya başladı. Gördüğünüz üzere kendi suyunu kendi üretmiş olacak böylelikle ve şişelerimizde, e, suyuyla da doldurmuş olacağız. Ben yine karıştırma işlemine altı saat ya da sekiz saat aralığında devam edeceğim. altı saat de yeterli olabiliyor. Bazen altı saat yeterli olmayıp sekiz saat kadar bekletmek gerekiyor. E, İyice karıştırdım. Dediğim gibi altı yedi defa bu şekilde karıştırdım. Son halini tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın altı saat sonraki hali. Ben yine bir saat daha bekleyeceğim. yedinci saatte artık son kez karıştırıp turşumu şişelere doldurmaya başlayacağım.
Turşumu hazırladığımdan bu yana yedi saat geçti ve ben bir kabın içerisine kullanacağım şişenin kapaklarını, yeni kapakları dolduruyorum ve üzerine geçecek kadar kaynar su ilave edip şöyle bir karıştıracağım. Kaynar su da bu şekilde bekleyecek. Ben yıkamış ve e, dezenfekte etmiş olduğum şişelerimi bir kenara hazırladım. Son kez karıştırıyorum turşumu ve temiz şişelerime güzelce turşularımı doldurmaya başlıyorum. Turşum sağa sola dökülmesin diye böyle hem bir aparat kullanıyorum hem de leğenimin üzerinde dolduruyorum bir kaşık yardımıyla. Epey bir dolduralım. Daha sonrasında yemek kaşığıyla üzerine baskı yapalım ki hava boşluğu kalmasın. Mutlaka şişemizi çok iyi doldurmaya dikkat edelim. Şişemizi doldurdum ve üzerine kaşıkla şöyle bir bastırarak, çok fazla olmamak kaydıyla iyice yerleştirerek kaşıkla düzeltiyorum ve üstüne yine tekrar doldurarak tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra, bütün şişelerimizi doldurduktan sonra artık suyunu ilave edeceğiz. Mutlaka şişelerimizi düzgün doldurmaya dikkat edelim. Böyle gelişi güzel değil de kaşık yardımıyla güzelce düzelterek kavanoza iyice yerleşmesini sağlayarak dolduralım. Size vermiş olacağım malzeme listesinden toplamda on bir litre turşum çıktı. Yani on bir tane birer litrelik kavanoz doldurdum. Bütün malzeme listesini hem başta olmak üzere hem de açıklamalar kısmında tane tane kalem kalem ilave edeceğim. Bütün şişelerimi doldurduktan sonra hemen kalan suyunu şöyle bütün şişelerime orantılı bir şekilde üst bölümlerine dolduruyorum. Daha sonrasında bir kaşık yardımıyla ya da bir çatal yardımıyla havasını alarak aşağı doğru bütün suyun akmasını sağlıyorum. Mutlaka kuruda kalmayacak şekilde havasını alarak turşunun suyunun bütün malzemelere karışmasını sağlamamız gerekiyor. Benim böyle bir spatulam vardı, ben onu kullandım. Çatal sapı da gayet güzel bir şekilde iş görüyor. Bakın ara ara içlerine e, daldırıyorum spatulamı ve şöyle hafif de bastırıp düzeltiyorum. Gördüğünüz üzere üzerine geçecek kadar turşumun suyu olmuş oldu. Bütün şişelerime aynı işlemi yaptıktan sonra kapak e, ağızlarını silip ıslatmış olduğum kapakları da, kaynar suda bekletmiş olduğum kapakları da iyice kurulayıp kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum ve kavanozlarımı kaynatmak için hazırlamış oluyorum. Kavanozlarımızın kapak atmaması için mutlaka kavanozlarımızın kapak takacağımız bölümlerini temizlememiz ve kullanacağımız kapakların yeni olması, kaynar suda dezenfekte olması ve iyice kurulanması gerekiyor. Bunlar önemli ayrıntılar. Eğer bu şekilde benim gibi uygularsanız e, kapak atmaz, gayet sağlam bir şekilde uzun süre saklayabilirsiniz turşularınızı. Güzelce bütün kapak ağızlarını siliyorum ve kaynar suda bekletmiş olduğum kapaklarımı da güzelce kurulayarak kapaklarını kapatıyorum kavanozlarımın. Bu işlemi bitirir bitirmez şimdi tenceremi hazırlayıp kavanozlarımı kaynatmaya başlayacağım.
Çocukluğumda büyükçe kazanların altına böyle kalın sofra bezleri ya da bezler konulurdu ki şişeler böyle hoplayıp zıplamasınlar, birbirlerine çarpıp birbirlerini kırıp patlamasınlar diye. Ben de en alta böyle bir kurulama bezi yerleştirdim. Şişelerimin kaymasını önleyecek böylelikle ve patlayıp çatlamayacaklar. Bezi yerleştirdikten sonra da şişelerimi orantılı olacak şekilde tencereme yerleştiriyorum. Tenceremin içerisine su doldurmaya başlıyorum ve kavanoz kapaklarımın üstüne hafif geçecek kadar suyumu dolduruyorum. Çok fazla büyük bir tencere bulamadım maalesef. Annemden ödünç aldığım tencereyle yaptım. Bakın kapaklarının o sıkma bölümünü geçtikten sonra bizim için yeterli olacaktır. Hemen bu şekilde suyu doldurduktan sonra üstüne yine bir kurulama bezi kapatıyorum. Üst bölümden de birbirlerine çarpıp kırılmalarını engellemiş olacağım ve üstüne dolma ağırlığımı yerleştirip tenceremin altını yakacağım ve kaynayana kadar bu şekilde bekleteceğim. Diğer şişelerim de burada kaynamayı bekliyorlar. Hepsini hazırladım. Dediğim gibi on bir litre turşum çıktı. Toplamda on bir tane birer litrelik şişe kullandım. Dilerseniz yarımşar litrelik şişelerde kullanabilirsiniz. Ailedeki kişi sayısına göre şişe büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, tenceredeki suyum kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan beş dakika sonra artık şişelerimi tencereden çıkartıyorum. Lütfen daha fazla bekletmeyin. beş dakika yeterli olacaktır. beş dakikanın sonunda artık üzerindeki ağırlığı ve bezi kaldırıp şişelerimin kapaklarını çok sıkı tutmadan cam bölümünü tutmaya çalışarak içerisinden bütün şişeleri çıkartıyorum. Çok fazla kapağı asılırsanız kapağın yine tutmamasını sağlarsınız. Bakın suyu biraz da çekilmiş, tam kapakların alt kısmına gelmiş. Camlarından tutarak böyle şişelerimi boşaltıyorum. Hemen bir sofra bezi serip şişelerimi sofra bezinin altına yerleştiriyorum. Ben ters çevirmiyorum kesinlikle şişelerimi. Ters çevirirsem o contalara, plastik contalara, contalara değeceği için sağlıksız olacağını düşünüyorum. O yüzden bu şekilde de çok rahat kapak tuttuğunu sizlere göstermek istiyorum. Şişelerim bakın oldukça şişkin, kabarık. Bu şişelerin kapakları soğuduğunda tamamen oturmuş ve kapakları tutmuş olacak. Turşumun hazırlığını gece bitirmiştim ve gece sizlerle birlikte sofra bezine sarmıştım. Ben iki sofra bezi kullandım sarmak için. Altında da sofra bezi var. Şimdi sofra bezlerini kaldırıyorum ve kapaklarının o şişkin halini size göstermiştim. Şimdi hiçbirinin şişkin olmadığını, tamamen oturduğunu göreceksiniz. Bakın çevirmeye kalktığımda da dönmüyor. Tamamen kapaklarım tutmuş. Şimdi bu turşularımı karanlık ve serin bir yere kaldıracağım. Daha doğrusu salatalarımı ve dilediğim zaman açıp tüketebileceğim. Kesinlikle e, soğumadan yer değiştirmeyin. Soğumadan yine kapaklarından asılmamaya dikkat edin. Uzun ömürlü, çok lezzetli salatalarım artık hazır. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.